Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane yazılı kampını sunar.
Tonguç Akademi'den herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? Heyecan var mı? Bizlerde var çünkü birinci yazılılara geldik. Bugün sizlerle din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı provası yapacağız. Hazırsanız vakit kaybetmeden Bismillah diyelim, başlayalım. Evet, yazılılar gözünüzü korkutmasın. Her sene olduğu gibi bu sene de sizinleyiz. Yazılı notlarımız ve yazılı denemelerimiz geldi arkadaşlar. Süper ikiliyle yazılılara hazırlanabiliriz. Ben hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu yazılı notlarına zaten bayılıyorsunuz. Bunu e, çok seviyoruz hepimiz. Burada bakın mesela bir ve ikinci yazılılarla ilgili notlarımız var. Bu döneme ait bütün kavramlara buradan ulaşabilirsiniz. Şöyle bir hızlıca sınav öncesi tekrar yapmış olursunuz. Siz sonrasında da e, sınava ne kadar hazırsın, yazılıya ne kadar hazırsın diye kendini test etmek için buradan denemeleri çözebilirsin, e, sınavları hazırlanabilirsin. Evet, ben kampımı da bir hatırlatmak istiyorum tekrar. Yarın İngilizce ile birlikte tamamlıyoruz. Bugün din kültürü, diğer günleri izlemediysen, matematik, Türkçe, sosyale bakmadıysan mutlaka onlara da bakmanı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi bir de bizim şampiyon setimiz var arkadaşlar. Şampiyon paketi alana yazılı notları ve yazılı denemeleri e, bunlar hediye olarak geliyor. Haydi bakalım ünitemize başlayalım. Evet arkadaşlar, bizim bu ünitemiz, birinci ünitemiz Peygamber ve İlahi Kitap İnancı. Notlarımıza bakacak olursak gör-, görüyorsunuz dolu dolu notlarımız var. Peygamber ve ilahi kitap inancında öncelikle Allah'ın elçileri, peygamberleri tanıyacağız sizlerle birlikte. Peygamber ne demektir arkadaşlar? Peygamber Allah'ın elçisi, peygamber haber getiren, haberci anlamlarına gelir. Ve Resul, Nebi kavramları da yine bunun yanında kullanılıyor. Resul ne demek? Ee, Resul kendisine bir kitap ya da suhuf gönderilen, Allah'ın mesajlarını insanlara duyurmakla görevli peygamber. Nebi ise kendisine kitap ya da suhuf gönderilmeyen, kendinden önceki e, peygamberin kitabına, yani Resul'ün öğretilerini devam ettiren Nebi demektir. E, Allah'ın elçisi demektir. Ama tabii ki Resul de Nebi de peygamberdir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberler var, yirmi beş tane. Ee, bunun dışında Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ancak peygamber mi, evliya mı, Allah dostu mu, bunun e, kesin olarak bilinmediğini biliyoruz. Ee, Bunları da nasıl kodlayabiliriz? Zülkarneyn, e, Üzeyir ve Lokman, Zül şeklinde e, Zülkarneyn'in ismini de aslında üçünü de kodlamış oluyoruz. Zülkarneyn, Üzeyir ve Lokman e, isimleri de yine Kur'an'da geçiyor. Ancak peygamber mi değil mi e, kesin bir bilgi yok. Yani kendilerine bir kitap gönderilmiş mi, bir e, ümmetleri, kavimleri var mı bilmiyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş tane peygamberin ismi geçiyor dedik ama bundan fazla tabii ki peygamber sayısı yüz yirmi dört bin ile iki yüz yirmi dört bin arasında bir peygamber e, sayısından bahsediliyor. E, ama tabii ki hepsinin ismini biz bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bildiğimiz yirmi beş tanenin adı geçiyor. Evet, e, o isimleri mutlaka öğrenin arkadaşlar. Çünkü sınavda şöyle gelebilir. Mesela işte isimler verir. İşte hangileri Kur'an-ı Kerim'de geçmez diye sorar veya geçer diye sorar. O yüzden isimleri bilmek önemli. Peygamberlerin özellikleri ve görevlerine geçelim. Arkadaşlar peygamberler, daha doğrusu şöyle, önce şunu e, ifade edeyim. Peygambere iman etmek imanın şartlarındandır. Yani e, Allah'a inanan bir insan e, Allah'ın e, göndermiş olduğu elçiye de iman etmesi gerekiyor. Ona da kabul et, onu da kabul etmesi gerekiyor. Şimdi ben Allah'a inanıyorum diyor ama peygambere inanmıyorsa bu iman geçerli değil. İmanın şartları var biliyorsunuz. İslam inanç esasları dediğimiz altı tane. Allah'ın varlığına, birliğine inan-, inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kaza, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak, öldükten sonra yani yeniden diriliş, ahirete inanmak, altı tane saydık. Şimdi bunlardan bir tanesini bile kişi inkar etse imanı geçerli sayılmaz. Dolayısıyla e, peygamberlere iman İslam inanç esaslarındandır, imanın şartlarındandır. Peygamberlere inandıktan sonra peygamberlerin özelliklerini bilmemiz gerekiyor, görevlerini bilmemiz gerekiyor. Ee, peygamberler bu vazifeyi yapabilmek için bazı sıfatlara ve özelliklere sahiptir. Sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ bunlardandır. Peygamberlerin sıfatları olarak da bilinir. Sıdk, peygamberlerin doğru sözlü olması demek. Yani asla yalan söylemezler. Yalan söylüyor olsalardı insanlar onun sözüne itibar etmezdi, değil mi? Emanet, güvenilir olması demek. Yani Allah'tan aldıkları emaneti, vahyi hiçbir şekilde değiştirmeden insanlara ulaştırmalarına da yine emanet sıfatı öne çıkıyor. Fetanet, akıllı ve zeki olmaları demek, insanların zor sorunlarına ya da böyle karışık görünen sorunlarına e, akıllıca çözümler bulabilmeleri gerekiyor. İsmet, e, günahtan uzak olmak demek. Günah işlemezler peygamberler. Onlar günah işliyorsaydı o zaman insanlar ne derdi? Aa, peygamber bile işte günah işliyor, o zaman ben de işleyebilirim derdi. Peygamberler günah işlemezler. Hataları olmuşsa da Allah tarafından uyarılmışlardır. Tebliğ, Allah'tan aldıkları vahyi, emirleri, yasakları insanlara duyurmak, ulaştırmak demektir. Bununla birlikte peygamberlerin özelliklerinde bir de mucize vardır arkadaşlar. Peygamberler Allah'ın isteğiyle, bakın kendileri karar vermezler, Allah'ın emriyle, Allah ne zaman ihtiyaç duyarsa bazı mucizeler göstermişlerdir, ortaya koymuşlardır.
Mesela işte çeşitli mucizeler var. Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İsra ve Miraç mucizesi, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i ikiye ayırması gibi ya da asasının işte yılana dönüşmesi, Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelmesi, kundaktayken konuşması, ölüleri diriltmesi gibi. Ee, pek çok peygamberin farklı farklı mucizeleri var. Bu mucizeler iman etmiş insanların imanlarını kuvvetlendirmek, iman etmeyenlerin ise e, gözlerinin önüne serip iman etmelerini sağlamak amacıyla Allah tarafından, Allah ne zaman isterse o zaman gönderilir. Yani peygamberler kendi istekleriyle mucize e, yaratamazlar, ortaya çıkaramazlar. Evet, gelelim şimdi peygamberlerin e, insanlar için en güzel örnek oluşuna. Peygamberler bizim e, yaşamımızda her zaman örnek almamız gereken şahsiyetlerdir. Onlar aynı bizler gibi insandır. Yani doğmuş, yaşamış, yemiş, içmiş, çalışmışlar, bir aile hayatları olmuş. Aynı bizler gibi hastalanmışlar, kayıpları olmuş değil mi? Zor yollardan geçmişler, sıkıntılı süreçlerden geçmişler. İnsanlar da onların hayatına bakıp kendilerine bazı böyle dersler alabilmeli, ibretler alabilmeli. Mesela Hazreti Eyüp Aleyhisselam bir hastalığa tutulmuş. Vücudunun her yerini yaralar sarmış. Öyle yaralar sarmış ki artık o yaralar kurtlanmaya başlamış ve insanlar ondan uzaklaşmış. Ne zaman ki o yaralar artık diline ve kalbine ulaştığında, yani e, o bütün her yeri sarıyor, asla şikayet etmiyor ama artık Allah'ı zikretmekte zorlandığı için diliyle ve kalbiyle korkuyor kalbindeki imana zarar vereceğinden. O zaman Allah'tan şifa istiyor. E, o zamana kadar asla isyan etmiyor hastalığına. Yani sabırlı olması, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı bize neyi gösteriyor? E, sıkıntılara ve zorluklara karşı da, e, sabırlı olmamız gerektiğini gösteriyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın iffeti ve affediciliği. Yine Hazreti Yusuf Aleyhisselam iffetli olarak Kur'an-ı Kerim'de kıssası anlatılır. E, asla harama düşmemesi, günah, e, günaha meyletmemesi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kendisini ateşe atan Nemrut'a karşı e, ne yapıyor? Asla bir e, böyle karşı çıkmıyor. Allah'a teslim oluyor. Allah'ın kendisini koruyacağını biliyor ve ateş zaten mucizesiyle kendisini yakmıyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin merhameti, kendisini Taif'te taşladılar, e, Mekke'den sürgün ettiler, kendi şehrinden çıkardılar ama o yine de onlara beddua etmiyor hatırlarsanız, e, onları affediyor. Mekke'yi fethettiğinde hiç kimseye zarar vermiyor. E, halk zaten onun bu merhameti karşısında ne yapıyor? Hepsi iman ediyor. Cesareti, kararlılığı e, bizler için örnektir.
Evet, gelelim şimdi vahiy ve vahyin gönderiliş amacına. Vahiy ne demek? Fısıldamak, gizli konuşma, kalbine ilham etme ya da e, işaretle söyleme ya da ima etme gibi sözlük anlamları var. Allahü Teala'nın mesajlarını Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla peygamberlere ulaştırmasına ve bu mesajın iletilme şekline, yoluna vahiy deniliyor arkadaşlar. Allah vahiy yoluyla peygamberleriyle konuşmuştur. Onlara mesajlarını o şekilde iletmiştir. İnsanları doğru yola yönlendirmek için vahiy gönderilmiştir. Yani eğer ki vahiy gönderilmemiş olsaydı bizler neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemezdik. Hangi yoldan gitmemiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini bilemezdik. Yani Allah bize bir kılavuz göndermiş. Dünyaya biz gönderildikten sonra kılavuz olarak da kitap yani vahiy göndermiştir. Allah'ın var etmek, Allah'ın var ve bir olduğunu ispat etmek için yine vahiy gönderilmiştir. İnsanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmak için, insanların yolunu aydınlatmak için vahiy gönderilmiştir. Eğer ki Allah yarattığı varlıklarla yani insanlarla konuşmasaydı, mesajlarını iletmeseydi o zaman insanlar bir yaratıcının varlığından bile haberdar olamazdı, değil mi? Evet arkadaşlar, diğer konumuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizim biliyorsunuz meydan okumalarımız vardı. Şimdi bir de yazılı meydan okumalarımız var. Hemen orada meydan okumalarını dersin sonunda yapmayı unutmayın. Evet, gelelim e, vahiyden sonra ilahi kitapları tanımaya. Biliyorsunuz ilahi kitaplar dediğimizde yani Allah tarafından e, gönderilen kitaplar aklımıza geliyor. Kutsal kitaplar deniliyor bunlara aynı zamanda. Semavi kitaplarda diyen var. Yani Allah tarafından gönderilen. Bir de suhuflar var. Suhuflar kitaplardan önce gelmiştir. Kitap olamamışlardır arkadaşlar. Yani e, sayfalar, sayfanın sayfanın çoğulu suhuflar zaten. E, günümüze kadar ulaşamamışlardır. Kitaplarda Tevrat Hazreti Musa Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Zebur Hazreti Davut Aleyhisselam'a gönderilmiştir. İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir. E, Tevrat, Zebur ve İncil İsrailoğullarına gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa gönderilmiş bir kitaptır. E, Tevrat, Zebur, İncil e, İbranice olarak arkadaşlar yazılmıştır. E, daha sonrasında Zebur Tevrat'ın içerisine katılmış mezmurlar e, adı altında birleştirilmiştir. E, Hazreti Davud'un e, Davud'a gönderilen e, kitapta, e, Zebur'da ilahiler, şiirler yer alıyor, zikirler yer alıyor. Evet, suhuflara gelelim. Suhufları nereden biliyoruz ee, arkadaşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözünde Hazreti Şit'e elli sayfa gönderildiğini e, söylüyor. Evet, Hazreti Adem'e on sayfa, Hazreti Şit'e e, elli sayfa, Hazreti İdris'e otuz sayfa ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a on sayfa olmak üzere e, bu şekilde toplam yüz sayfa gönderilmiştir.
Evet, Hazreti Adem'i tanıyalım hızlıca. Hazreti Adem ilk insan, ilk peygamberdir. Ee, Allah-u Teala Hazreti Adem'i yaratıyor topraktan ee, ve sonra bütün varlıkları, melekleri, e, şeytanı çağırıp kendisine secde etmesine, yani saygı duyulmasını istiyor Hazreti Adem'e. Ancak e, melekler emri kabul ediyor. Şeytan ise e, bu e, iblis yani büyüklük taslayarak bu emri geri çeviriyor, itaat etmiyor, Allah'a asi geliyor. Hazreti Adem ve e, eşi e, daha sonra Allah-u Teala onları cennete alıyor ve onlara cennette bir yaşam veriyor. Ancak şeytan yani iblis Hazreti Adem ve eşini kandırarak, vesveseye düşürerek onları e, ne yapıyor? Allah'ın yasakladığı meyveyi yiyorlar ve dünyaya gönderiliyorlar hepsi. Yüce Allah daha sonra Hazreti Adem ve eşinin tövbesini kabul ediyor, pişman oluyorlar yaptıklarına ve onlara yeryüzünde belli bir zamana kadar yaşama imkanı tanıyor. Sonrasında insanlık nesli çoğalıyor. Tabii ki iblis kıyamete kadar e, bu vesveselerine, insanları yoldan çıkarmaya devam edeceğini söylüyor. Allah kendisine de mühlet veriyor. Evet, Hazreti Adem'le ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. <clears throat> Gelelim kunut dualarına. Kunut sözlükte ibadet etmek, boyun eğmek, itaat, saygı, huşu içinde dua etmek gibi anlamlara geliyor. Ee, kunut duadır arkadaşlar. İnsanın dua ederek Allah'a yönelmesi ve ondan yardım dilemesidir. Kunut duaları hem yardım dilemek için okunur ama aynı zamanda yatsı namazından sonra, şöyle yatsı diye not açayım. Yatsı namazından sonra vitir namazı var. Üç rekatlık bir namaz. Bu namazın da sonunda, son rekatında ayaktayken e, rüküye gitmeden önce eller kaldırılarak Allahu Ekber denilir. Tekrar bağlanır ve kunut bir, kunut iki şeklinde bu dualar okunur. Daha sonra tekrar Allahu Ekber denilip rükû, secde yapılır ve e, rekat tamamlanır. Bu dualar bize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından öğretilmiştir. Ee, çok güzel yardım, e, hem yardım dilemek için hem de Allah'a e, olan bağlılığımızı göstermek için okuyabileceğimiz bir duadır.
Dikkat! Bu fırsat altıncı sınıfları yakından ilgilendirmektedir. Şimdi altıncı sınıf şampiyon paket alanlara yazılıların süper ikilisi, birinci dönem yazılı notları ve yazılı denemeleri hediye. Şampiyon paketler sana en yakın Tonguç kitapçısı ve tonguç mağaza nokta com'da.
Evet, gelelim şimdi yazılı provamıza. İlk sorumuzla başlıyoruz. Peygamber Rabbi tarafından kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettiler. Allah'ın peygamberlerinden hiçbiri arasında ayrım yapmayız. İşittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz, affına sığındık, dönüş sanadır dediler.
Bu ayette peygamber inancı ile ilgili vurgulanan düşünce nedir yazınız. Evet arkadaşlar, burada peygamberlere inanmanın imanın şartlarından olduğu vurgulanıyor. Aynı zamanda peygamberler arasında ayrım yapılmaması ve tümüne inanması gerektiği de vurgulanıyor. Evet, peygamberlere inanmak imanın şartlarındandır ve tümüne ayrım yapmadan inanmak gerekir. Evet. Peygamberler dini liderler olarak toplumlarında dürüstlük ve güvenilirlikleriyle tanınmışlardır. Bu özellikler onların insanlara ilettikleri mesajların ve öğretilerin samimiyetini pekiştirir. Peygamberler Allah'tan aldıkları ilahi mesajları doğru bir şekilde aktararak toplumlarında adalet ve ahlak anlayışını güçlendirmişlerdir. Dürüstlükleri sayesinde insanlar onları takip etmiş ve öğretilerine olan güvenlerini arttırmıştır. Bu durum peygamberlerin sadece dini bir figür değil, aynı zamanda güvenilir bir, birer örnek teşkil ettiklerinin de göstergesidir. Yukarıdaki metinde peygamberlerin sıfatlarından hangilerine vurgu yapılmıştır? Şimdi bir kere ee, ne dedi? Güvenilirlik dedi. Emanet. Sonra dedi ki e, Allah'tan aldıkları ilahi mesajları doğru bir şekilde aktararak, yani tebliğ. Sonra dürüstlüğü sayesinde insanların onlara e, takip ettiğini, öğrettiğin, öğrettiklerine güvenle bağlandığını söyledi. Dürüstlük ne demekti? Sıdk demekti. Evet, emanet, tebliğ ve sıdk sıfatlarına vurgu yapılmıştır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam sabrın ve metanetin sembolü olarak bilinir. Yaşadığı zorluklar ve hastalıklar karşısında isyan etmemesi onun inancının nedenli güçlü olduğunu gösterir. Tüm mal varlığını, çocuklarını ve sağlığını kaybetmesine rağmen Allah'a olan bağlılığını sürdürmüştür. Hazreti Eyüp Aleyhisselam sabrın ve tevekkülün önemini vurgulayarak her türlü sıkıntının üstesinden gelinebileceğini göstermiştir. Bu bilgiye göre peygamberlerin insanlar için önemi nedir? Yazınız. Şimdi insanlar için en güzel örnek olmasını ifade ediyor. Evet, insanlar için en güzel örnek olmuşlardır.
Evet, böyle kısa bir cevapla halledebiliriz. O sana kitabı hak ve kendisinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. O daha önce Tevrat'ı ve İncil'i insanlar için birer hidayet olarak indirmişti. Furkan'ı da indirdi. Ali İmran Suresi üçüncü ayet. Yukarıdaki ayette geçen ilahi kitaplar hangi peygamberlere indirilmiştir? Yazınız. Şimdi e, hangi kitaplar geçti bakalım. Tevrat. Yazalım önce Tevrat'ı. Sonra İncil dedi. İncil'i yazalım. Ee, ve Furkan. Arkadaşlar bu üniteyi işlediyseniz Furkan diye bir kitap var mı yok mu, bunun hangi kitap olduğunu bilirsiniz. Furkan'ın Furkan isminin daha doğrusu hangi kitaba ait olduğunu. Şimdi Tevrat kimeydi? Hazreti Musa Aleyhisselam'a. İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a. Furkan arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in diğer adıdır. Evet. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, şuraya Kur'an yazalım. Kur'an-ı Kerim diyelim. Bu üniteyi işlediyseniz Kur'an'ın diğer isimlerini bilirsiniz. Ee, Furkan ismi de Kur'an-ı Kerim'in diğer isimlerinden biridir. Hak ile batılı ayıran demek. Peygamberlerin kendilerine inanmayan insanlara Allah'ın yardımı ve izniyle peygamberliklerini ispat etmek için gösterdikleri olağanüstü olaylara ne ad verilir? Bu olaylara iki örnek yazınız. Şimdi bu olaya bir kere mucize denir. Örnek olarak da e, mucizeye örnek olarak Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i ikiye ayırması. Musa'nın Kızıldeniz'i ikiye ayırması. Hazreti Muhammed'in İsra Miraç mucizesi diyelim. İsra ve Miraç mucizesi. Allah'ın katına yükselmesi, gece yolculuğu yapması ve Allah'la konuşması e, olarak açıklayabiliriz. Vahiyler tebliğ edilmemiş olsaydı insanlar ne gibi durumlarla karşılaşırdı? Üç örnek yazınız. İnsanlar yaratılış amacını bilmezdi, değil mi? Yani niçin dünyaya gönderildiğini bilmezdi.
Ve e, yeryüzü daha kaotik, daha karışık, yani daha çok savaş ve anlaşmazlıklarla dolu olurdu. Daha karmaşık. Evet. Ee, bir de ne diyebiliriz? Kötü davranışların veya işte yanlış eylemlerin neler olduğu bilinmezdi. Evet, bu şekilde üç tane örnek verebiliriz. Yüce Allah'ın Hazreti Adem'e secde edilmesini istemesi üzerine şeytan hangi gerekçeyle bu emri reddetmiştir? Yazınız. Şeytan niçin e, reddetmişti arkadaşlar? Kendisinin ateşten yaratıldığı için için daha üstün olduğunu söylemesi, olduğunu düşünmesi diyelim. Düşünmesi sebebiyle. Evet. Kunut duaları hangi namazda okunur yazınız demiş. Yatsı namazından sonra kılınan vitir namazının namazının üçüncü rekatında, yani son rekatta. Evet, çoktan seçmeli sorularımıza geldik. Aşağıda Kur'an-ı Kerim hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kur'an-ı Kerim Arapça olarak indirilmiştir. Doğru. B. İndirilmesi yirmi üç yıl boyunca devam etmiştir. Evet, doğru. Kur'an-ı Kerim yüz on dört sureden oluştur, oluşmaktadır. Evet, doğru. İlk indirilen sure Nasır suresidir. Arkadaşlar yanlış. İlk indirilen sure Alak suresi olacak. Cevabımız D seçeneği yanlış olacak. Peygamberlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İnsanı iyiliğe ve doğruluğa yönlendiren yol göstericilerdir. Evet, doğru. İnsanları yanlış ve kötü davranışlardan uzaklaştırmak için çalışmışlardır. Doğru. Yaşadıkları toplumları iyiliğe ve güzelliğe çağırmışlardır. Evet. Sadece kendi dönemlerindeki insanlara örnektirler. Yanlış arkadaşlar.
Günümüzde de bakın mesela en basit Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, kaç yılında doğmuştu? E, ama hala e, günümüzde de bizlere onun yaşamı örnek. Hazreti Adem'in, Hazreti e, diğer Eyüp Aleyhisselam'ın, Yusuf Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın hepsi sadece o döneme değil bu döneme e, de onların e, davranışları örnek oluyor.
İlk dönem hedefin yazılılardan yüksek not almaksa kitabın yazılı notları demektir. Yazılıda karşına çıkabilecek önemli kavramlar, hocanın soru sorabileceği kilit noktalar hepsi altıncı sınıf yazılı notlarının içinde. Hem de tüm derslerle birlikte. Sana en yakın Tonguç kitapçısı ve tonguç mağaza nokta com'da bulabilirsin.
Geldik şimdi M E P örnek yazılı sorularına arkadaşlar. Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik. Verilen ayette altı çizili ifade, burada renkli yazılan ifade. Ee, anlatılmak istenen kavramı açıklayınız demiş. Şimdi burada davetçi kavramıyla aslında arkadaşlar peygamberlik e, görevi ifade ediliyor değil mi? Evet. Peygamberlik kavramı. Diğer sorumuz, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmediği halde e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ismini öğrendiğimiz peygamber hangisidir ve bu peygambere kaç suhuf gönderilmiştir? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de adı geçmiyordu demiştim ama sonra ne demiştim? Mesela e, kendisine suhuf gönderildiğini bize e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, söylemişti. Hangi peygamberdi o arkadaşlar? Hazreti Şit aleyhisselam'dı. Kendisine kaç suhuf gönderilmişti? elli suhuf, elli suhuf gönderilmişti. Tebliğ sürecinde oldukça sıkıntılar çeken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşlanmış, hakaretlere uğramıştır. Mekke'den çıkarılmasına rağmen yine de halkın iyiliği için Allah'a dua etmiş ve onları affetmişti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu yaklaşımını örnek alan bir kişinin günlük hayatında nasıl davranacağını açıklayınız. Merhametli, affedici olur değil mi? Merhametli ve affedici olur diyebiliriz. Yani kendisine haklı, kendisi haklı olduğu halde kendisine haksızca muamele yapanları affetmek peygamberce bir davranış olur. Evet, geldik ödüllü sorumuza arkadaşlar. Provamızın da sonuna gelmiş olduk. Ee, son ilahi kitap hangisidir? Cevapları yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sınavdan kaç aldığınızı da bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane yazılı kampını sundu.